ekip 052 2 Gidi taradı gamsın gidi gidi taradı gamsın Talış lez git atar geliri gatar gatar Sinem yaşma girer siler siker Kırdı gecede kalan boyadık cepheni kana Kır berdeden salam Kır kır genceden salam Akop aşot Fokov, paşol Pulim açılır bandızı biçir dağılır başın İlk iş bang bang Türk iş geng geng Bozgurt mu Move move biç den Bilirem ölümün dadını ruhumu vereceğim Saklayıp adımı gönderme Üstüme kadını yere vana kadar Döyürük kapını yarışırık ağrıyla Danışırık tanrıyla Deli deli türkler Hariteni yükle Başım uca meyd maşın Kucak kucak şuşa hücum silah Bıçak ve ten sene feda bu can ey ekip 052 Gidi taradı gamsın gidi gidi taradı gamsın Talış Lezgi, Tatar atar gelir gatar gatar Sinem Sper, yaşma girer siler şiker Kırdık gecede kelam boyadık cepheni gana Gırr berdeden salam Gır, gır, genceden salam Akop aşot fakof paşol Polim ötelimde açılı bombızı biçirir dağılır başım Ay, ay, ay. go to the bottom ana varulasın başımda rusun puası qabaqda yağının tulası üstümdə silah və anamın duası yaşadığım mini mal ey daşıdığı dinimam ey suyu gəs tuygan çıxmışıq 30 il quydundan ey bəri bax bəri bax gəlirik təpə dağ təpə dağ aşıp pulümöt bi də aka grr body back motherfucker ey başım uca meid maşın gucaq gucaq şuşa hücum silah bıçaq vətən sənə fəda bu can ey Kolumda da döymem Ey çalış kimi öğren Düşürü yaş kimi göyden Ey Hazırlık sona kadar ölme Ey çalış kimi öğren Düşürü yaş kimi göyden Ey Ekip Ekip 0 5 2 Gidi taradı gamsın Gidi gidi taradı gamsın Talış lezgi atar Geliri katar katar Sinem siper Yaşma girer siler siker Kırdı gecede kalan Boyadık cepheni kana Kırır bedene salak, kır kırır gecede salak Akop, Aşot, Fokov, Paşol Pulim ötelimde açılır, bambuzu biçirir, dağılır başım Bayrağı bak, ay, ay, ay. oğuz Göğde bayrağı bak, ay, ay. E